Ha, Cuma video çekiyor o zaman. Havai. Aa, havada hiçbir şey yok.
Uçak alacağım.
Efendim abi.
Uçak geldi şimdi.
Uçak geliyor abi. Sağ ol abi. Olmaz. Vallahi bilmiyorum abi. Tantuni olmaz.
Esra peçete var.
Ha, demek ki gecikecek diyorlar. Herkes burada mı? Ben de içeride hala hala tek başıma böyle duruyorum.
Tarihin kaza sahnesine hazır mısın? Ağlıyor.
Açıkçası bir konuşma metni hazırlamıştık biz. Çanakkale'ye gelirken kaptanımızın anonsuyla bir duygusal bir yoğunluk başladı uçakta. Gelibolu Yarımadası ve şehitlik üzerinde birkaç tur attı ve kaptanımız özellikle 18 Mart Çanakkale Zaferi hakkında ve şehitlerimiz hakkında ifadelerde bulundu ve bizde ciddi manada bir duygu yoğunluğu yaptı ve etkiledi. Duygu yüküyle uçaktan inmiş olduk. İnşallah bu özellikle 18 Mart 3 gün sonra Çanakkale zaferini anacağımız bu önemli günde aynı zamanda Türk Hava Yolları'nda bizim İstanbul'dan Çanakkale'ye bugün sefer başlatıyor olmamız da ayrı bir anlam ifade ediyor. Özellikle biz Çanakkale'yi şu anda haftada 3 sefer planlaması yaptık ve Çanakkale'yi sadece Türkiye'ye, İstanbul'a bağlamıyor, İstanbul üzerinden bütün dünyaya bağlıyor olacağız. Çanakkale'nin daha önceki geçmiş yıllarda 2010, 2009 ve 2010 yıllarında Çanakkale'ye seferler düzenledik İstanbul'dan. Ama ancak şu anda Çanakkale çok daha farklı bir konumda. Almış olduğu turist, yolcu sayısı bakımından, misafir sayısı bakımından değerlendirdiğimizde ciddi manada büyük bir potansiyele sahip. İnşallah haftada 3 olarak planladığımız seferlerimizi bölge halkının ve sizlerin desteği ve katkısıyla sürdürmek, devam ettirmek istiyoruz. Burada sizin bizlere sağlayacağınız destek ve katkılar çok önemlidir. Özellikle sizden seferlerinize sahip çıkmanızı bekliyoruz. Haftada 3 planladık ama daha sonrasında bu çok daha farklı bir hale gelebilir. Ama buradaki özellikle sizlerin, bölge halkının katkısı çok önemli.
Açıkçası biz seferleri planladığımızda hemen hızlı bir şekilde özellikle arkadaşlarımız, pazarlama ekiplerimiz Avustralya, Uzak Doğu bu noktalarda ve Avrupa noktalarında hemen tanıtım pazarlama faaliyetlerine başladılar. Çünkü bizim Çanakkale'yi buradaki hem tarihiyle, hem doğasıyla, hem turiste hitap eden potansiyeliyle insanlara tanıtmamız, yurt dışına bildirmemiz gerekiyor. İnşallah bu emellerimize ve bu hedeflerimize de ulaşmış olacağız. Özellikle 18 Mart'tan bahsettim ve bugünün de 15 Mart, 3 gün sonrasında 18 Mart olması sebebiyle Çanakkale Destanı'nda bu savaşta canlarını, gözlerini kırpmadan feda eden şehitlerimizi de rahmetle, minnetle anıyor ve yad ediyoruz. Mekanları cennet olsun inşallah. Biliyorsunuz 6 Nisan'da İstanbul Yeni Havalimanı, artık yeni havalimanını kullanmıyoruz. İstanbul Havalimanı ile birlikte bütün İstanbul Atatürk Havalimanı'ndaki operasyonlarımız İstanbul Havalimanı'ndan yapılacak ve 6 Nisan itibariyle yeni evimizde sizleri ağırlıyor olacağız. Özellikle 2019 yılında yurt içinde 16 Ocak'ta Uşak seferimizi başlattık. 6 Mart'ta yakın bir tarih, 11 gün önce Siirt seferlerimizi başlattık. Şu anda Çanakkale seferlerimizle şu an kırmızı kuyruk olarak baktığımızda, Türk Hava Yolları olarak baktığımızda 43. noktaya uçuyor olacağız. 2019 yılında yine yurt dışında özellikle devam eden yeni hatlarımız, yeni açılışlarımız olacak. Bunlardan Marrakeş, Şarjah, Bali, Mexico City, Cancun, Luxor, Rovaniemi gibi hatlarımızı ekleyerek devam edeceğiz. İnşallah yeni havalimanıyla beraber durmadan devam edeceğiz ve seferlerimizin sayısını arttırmaya çalışacağız. Bu vesileyle, düşüncelerle özellikle 3 gün sonra yad edeceğimiz Çanakkale zaferimizi bugüne denk gelmesi, bizim sefer açılış tarihimizin de bugüne denk gelmesiyle anlamlı hale gelmiş olmasından dolayı ayrı bir duygu yoğunluğuyla hepinizi selamlıyor, saygılarımı sunuyorum. Çanakkale seferimiz.
Dünyadaki ticaret hacminin hızla artması, ulaşım sektörünü dünya ekonomisinin en önemli aktörlerinden biri haline getirmiştir. Buna paralel olarak havacılık sektörü de dünyada baş döndürücü bir hızla gelişmekte, gerek uluslararası gerekse kıtalar arası entegrasyon ve bütünleşmede öncülük etmektedir. Küresel ölçekte yaşanan tüm bu gelişmeler ülkemizde de sektörün hızla büyümesini ve beraberinde getirmiş ve hava ulaşımı Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomik büyümesinde ve zenginliğinde artarak önem kazanmıştır.
Hava ulaşımının gelişmesi, sanayinin büyümesi, uluslararası ticaretin genişlemesini ve insanların da daha hızlı, kolay seyahat etmesini sağlamıştır. Saygıdeğer konuklar, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bağımsızlık yürüyüşündeki en önemli direnişin sembolü, destanların yazıldığı şehir olan Çanakkale, hem turizm hem de sanayi alanlarında her geçen gün hızlı bir ivmeyle büyüyen bir şehirdir. Çanakkale, şehitliklerimiz, Troya Müzemiz, Troya Ören Yeri ve Troya Bölgesi, adalar, Kaz Dağları, Asos gibi her geçen gün büyüyen kültürel ve turistik değerlerimiz, Çanakkale Ezine Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi, 1915 Çanakkale Köprüsü ve hızla büyüyen üniversitesi ile gelişimine devam ediyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihi projesi İstanbul Havalimanı, Cumhuriyet'in 95. yılında kapılarını açtı. Böyle bir tabloda ilimizden İstanbul'a seferlerin yapılması ilimize hem turizm hem de sanayi alanında önemli katkılar sunacaktır. Çanakkale hem doğal güzellikleri hem de Türk tarihine katkıları bakımından çok sayıda turisti çeken ve daha fazla ziyaretçiyi hak eden bir şehirdir. İstanbul-Çanakkale arasında başlayan seferler özellikle Şehitler Diyarı Çanakkale'mizin tarihi ve turistik güzelliklerini keşfetmek isteyenler için ayrıcalık sunan bir tercih olacaktır. Troya Müzesi ile önemli bir turizm destinasyonu haline gelen ilimiz, havayolu bağlantısıyla daha da gelişecek ve büyüyecektir. Çanakkale, 1915 Çanakkale Boğaz Köprümüzün tamamlanmasıyla birlikte Avrupa yakasına, Türkiye'nin göz bebeği olan Türk Hava Yolları'nın uçak seferleriyle önce İstanbul'a, sonra dünyaya açılan önemli kapılara sahip olan bir turizm kavşağı haline gelecektir. 2018 yılının Troya yılı ilan edilmesi vesilesiyle Çanakkale'mizin ve ülkemizin kadim değeri olan Troya ile 86 yıldır yine modern Türkiye'nin gelişimini, büyümesini, çizgisini ve gururunu temsil eden Türk Hava Yollarımızın aynı uçakta buluşmasıyla birlikte Türk Hava Yollarımızın güçlü filosundan olan Troya uçağımız, bugün Çanakkale uçağımıza gelindi. Binlerce yolcu taşıyıp yüzlerce havaalanına inerek çok farklı kültürlere, bölgelere ulaşarak Troya'nın tanıtımına büyük katkı sağlamıştır. 2018 Troya Yılı kampanyamızın yerelden ulusala ve sonra global pazarlara taşınmasında çok büyük bir adım olmuştur. Şanlı tarihimizin dönüm noktasında bir milletin uyanışına tanıklık eden Gelibolu Tarihi Yarımadası'nda bulunan aziz topraklara, Alçıtepe köyümüze kazandırılan Çanakkale Türk Hava Yolları Opet Alçıtepe Camii ile de ilimize çok büyük katkılar sağlanmıştır. Ülkemizin adını ve bayrağını göklerde gururla ve başarıyla tüm dünyaya taşıyan kalitesi, atılımları ile Tüm dünyaya örnek olan milli ve en değerli markamız Türk Hava Yollarımızın saygıdeğer yöneticilerine, mensuplarına Çanakkale'ye verdikleri önem ve desteklerden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Bu duygu ve düşüncelerle şehrimize hayırlı olması temennisiyle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Burası Çanakkale, özel bir yer. Özellikle 18 Mart öncesinde 104 yıl önce atalarımızın toprağı, bu toprakları bize vatan olarak hediyesi ve çok değerli Cumhurbaşkanımızın da inşallah pazartesi günü gelip 104. yılını tekrar anacağımız törenlerde şehitlerimizi, başta Çanakkale şehitleri olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Rabbim yattıkları mekanı cennet eylesin. Çanakkale geçilmez dedi 104 yıl önce ecdadımız ve biz hep şunu söylüyoruz ki özellikle ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum diyen Mustafa Kemal Paşa'mızı ve çok kıymetli Seyit Onbaşıları, Doktor Kemal'leri asla unutmuyoruz. Onlara sahiplenerek, onlara bir vatan ve can borcumuz olduğunu düşünerek çalışmalarımıza devam ediyoruz. 2018 yılında neden İstanbul seferlerini istiyoruz? Aslında bizim için cevabı şudur ki 2018 yılında tarihi alana gelen misafirlerimiz 2 milyonu buldu. Bunların bir kısmı evet araçla geliyorlar. Ancak büyük bir kısmı da artık uçağı tercih eder oldular. Ve biz bununla gurur duyuyoruz. Ayrıca Troya Müzemizi gerçekleştirdik. Bundan çok kısa bir süre önce 2018'in son çeyreğinde Ören Yeri ile birlikte Troya Müzemizi gerçekleştirdikten sonraki misafirlerimiz 650 bin buldu. Mehmet Akif Ersoy evimizi yaptık Bayramiş'te. O da çok yakın bir zamanda 55 bin turistimize ev sahipliği yaptı. 5 yıldır çöpü toplayamayanlara, 5 yıldır çukurları kapatamayanlara bunu anlatmamız belki zor. Ancak biz her şeyden önce bu memlekete hizmet etmek isteyen bir zihniyetin temsili olarak 1915 Çanakkale Boğaz Köprümüzü yapıyoruz ve 5 yılda köprümüzü tamamlayacağız. Dünyanın en uzun asma köprüsü olacak ve bence sadece bu köprüyü görmek için bile insanlar Çanakkale'ye gelebilirler diye düşünüyorum. Tarımda bir marka kentiz. 111 çeşit ürünümüzle Türkiye'de üretimde ilk 10'un arasındayız. Ayrıca özellikle tarım sektöründe Türkiye'nin tüketiminin %6'sını karşılıyoruz.
Bu sebeple Ezine bölgemize çok büyük bir gıda OSB'si yapıyoruz. 135 hektarlık 91 fabrikanın olacağı, balıktan peynire, süt ürünlerine, sebze paketlemeye tüm tesislerin yer alacağı ve yaklaşık 8 bin kişiye direkt, 30 ile 50 bin kişi arasında endirekt istihdam alanının oluşacağı bir tesisten bahsediyoruz. Çok büyük bir tesis ve tarım kenti olan Çanakkale'nin aslında bir cazibe merkezi. Bizim sadece turizmimiz ve tarımımız yok tabii ki. Bizim çok değer verdiğimiz Çanakkale 18 Mart Üniversitemiz var. 49 bin öğrencisiyle, 3500 çalışanıyla bugün adeta bacasız bir fabrika niteliğinde nitelikli öğrencilerimizi yetiştirdiğimiz ve Türkiye'ye nitelikli çocuklarımızı, geleceklerimizi yetiştirdiğimiz evlatlarımızı birlikte ev sahipliği yapıyoruz. Yenilenmeyen okulumuz ve hastanemiz kalmadı. Ancak özellikle önemsediğimiz bu millete hizmetkar olmak. Allah bize bu görevleri nasip etti. İnşallah hakkıyla yapmayı nasip edecek diyorum. Ben destanın adı Çanakkale'den öncelikle turizmden tarıma, üniversiteye bir cazibe merkezi haline gelmiş Çanakkale'den İstanbul seferlerinin başarıyla sonuçlanacağını düşünüyorum. Çünkü zaten marka olan Çanakkale'yi marka değerini yükselttiğimizi düşünüyorum. İnşallah bütün bizim için Avrupa'ya, dünyaya açılan kapımız olacak İstanbul seferleri ve devam edecek. Turizmci bütün arkadaşlarım bize en büyük zorlamaları buydu. Ben bu anlamda çok değerli belediye başkan adayımız, önceki dönem milletvekilimiz Ayhan Gider'e de teşekkür etmek istiyorum. Çünkü evet biz yorduk ama en son golü Ayhan Bey attı. Ayhan Bey sağ olsun gitti geldi ve İstanbul seferlerinin bizim için önemini gerçekleştirdi. Bugün burada değil başka bir programda ama ben hasreten ona teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bizim için bir koltukta ya da bir makamda olmak önemli değil. Seçilip seçilmeyeceği garanti olmasa da bugün bu hizmeti Çanakkale'ye getirmek önemliydi. Ve inşallah bundan sonrasında eylemlerimiz devam edecek diyorum. Yani yaptıklarımız yapacak.
Kıymetli misafirlerimiz, basın